İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Gazetecilik ve Dijital Dönüşüm Paneli gerçekleştirildi. Medya ve İletişim Bölümünde öğretim görevlisi Doktor Erkan Turan'ın dersi kapsamında gerçekleşen etkinliğe basın temsilcileri konuk oldu. Medya ve İletişim Bölümü ikinci sınıf öğrencileri Kaan Gölesalan ve Ceren Sarıçalı'nın moderatörlüğünü üstlendiği etkinliğe, Qality Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Salih Keçeci, Show Haber Muhabiri Uğur Alaattinoğlu, T G R T Haber Sunucusu Mehmet Aydın, T V sunucusu Bahar Erensayın ve sosyal medya uzmanı İsmail Cesur konuşmacı olarak katıldı. Etkinlikte gazetecilik ve haberleşme çerçevesinde dijital dönüşüm ve sosyal medya etkileri tartışıldı.